Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş fiil kullanılmamıştır diyor. Türemiş fiil içerisinde yapım eki bulunan fiilimizdi. Sahnedeki sanatçıyı herkes alkışladı. Alkıştan alkışlamak yapım eki almıştır. Koyunlar ve keçiler dağın eteğine yayılmış dediğimde yaymaktan yayılmak yapım eki almıştır. Denizli seçeneğinde bu romanı beyaz perdeye uyarlamışlar. Uyarıdan uyarlamak yapım eki almıştır. Ama Ceyhan seçeneğinde okumuş yapım eki almamıştır. O yüzden C diyorum. Bu metindeki fiillerin hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır diyor. Adana seçeneğinde uyumuş basit yapılıdır. Çünkü mış mış duyulan geçmiş zamanı almıştır. Yürüyorum, yor şimdiki zamanı aldığı için sadece basittir diyorum. Denizli seçeneğinde oturmuş, mış mış duyulan geçmiş zamanı aldığı için basit yapılıdır diyorum. Ama Ceyhan seçeneğinde karşıdan karşılamak olduğu için yapım eki almıştır ve türemiştir diyorum. O yüzden Ceyhan seçeneğini işaretliyorum. 3. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili fiil basit yapılıdır diyor. Evet, Adana seçeneğinde yüksek bir yere çıkıp denize doğru baktı, basittir. Bursa seçeneğinde küçük çocuk misketlerini kaybetmiş, kayıp etmek yardımcı fiille kurulan birleşik fiilim. Ceyhan seçeneğinde o yaramaz çocuk şimdi çok akıllanmış, akıldan akıllanmak yapım eki aldığı için türemiştir diyorum. Denizli seçeneğinde yeni aldığı arabaya LPG taktırdı, takmaktan taktırmak yapım eki aldığı için türemiştir diyorum. Dördüncü soruda aşağıdaki cümlelerden hangisi yapıcı diğerlerinden farklıdır demiş. Adana seçeneğine bakıyorum. Susmaktan susturmak olduğu için yapım eki almış, türemiştir diyorum. Bursa seçeneğinde okumak fiil köküm yor şimdiki zamanımı aldığı için basittir diyorum. Taşıyor, taşımak yor eki yani şimdiki zamanı aldığı için basittir diyorum. Boyamak, ecek acak gelecek zaman aldığı için basittir diyorum. Bu yüzden Adana seçeneğini işaretliyorum. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde hem basit hem de türemiş fiil kullanılmıştır diyor. Üçüncü seçeneğe bakıyorum. Çok yorulmuştu. Yormaktan yorulmak olduğu için türemiştir diyorum. Banka oturdu. Oturmak fiil köküm dı di görülen geçmiş zamanımı aldığı için basit yapılıdır diyorum. Bu yüzden Ceyhan seçeneğini işaretliyorum. Altıncı soruya bakıyorum. Bu dizelerin hangisinde türemiş fiile yer verilmemiştir diyor. Evet, ilk dizede bakıyorum şaklamak. Lale burada yapım eki olarak kullanıldığı için türemiş vardır diyorum. Duraktan, daha doğrusu durmaktan durak, duraktan da duraklamak olmuş. Burada iki tane yapım eki almış ve türemiştir diyorum. Üçüncüye bakıyorum. Sarsmaktan sarsılmak yapım eki almıştır diyorum. Ama dördüncü dizede herhangi bir yapım eki almamıştır. Bu yüzden basit yapılı fiil vardır diyorum. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sadece basit yapılı fiillere yer verilmiştir diyor. Evet, tutmak, düşmek ve uyumak. Adana seçeneğindeki bütün fiiller basit yapılı fiildir.
Evet, 8. soruda bu cümledeki sözcükler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Kapanmayacağım sözcüğü türemiş yapılıdır diyor. Doğru, kapamaktan kapanmak yapım eki aldığı için tabii ki türemiş yapılıdır. Oturmayacağım sözcüğü olumsuzluk eki almıştır diyor. Oturmak fiil köküm mma olumsuzluk ekim doğru. Ceyhan seçeneğinde gezeceğim sözcüğü basit yapılıdır diyor. Gezmek fiil köküm ecek acak gelecek zaman ım im birinci tekil şahıs olduğu için basit yapılıdır. Doğru. Göreceğim sözcüğü birden fazla yapım eki almıştır diyor. Görmek fiil köküm ecek acak gelecek zamanım ım im birinci tekil şahısım olduğu için hiçbir yapım ekini almamıştır ve basit yapılıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövde halinde bir fiil vardır? Gövde halinde demek yapım eki almış demektir. Bu yüzden bize türemiş yapılı fiil var mı yok mu aslında bunu soruyor. Adana seçeneğinde ağır olmasına rağmen paketleri arabaya kadar taşıdı. Taşımak fiil köküm dı di görülen geçmiş zaman olduğu için basit yapılıdır diyorum. Kapkara bulutlar gökyüzünde toplandı. Toplamaktan toplanmak yapım eki aldığı için burada bir türemiş yapılı fiil vardır diyorum ve Bursa seçeneğini işaretliyorum. Evet, 10. soruya geçiyorum. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde kullanılan fiilin yapısı diğerlerinden farklıdır demiş. Bakıyorum. Büyük ödül almasına ben de çok şaşırdım. Şaşmaktan şaşırmak türemiş yapılı bir fiildir. En çok da sahilde güneşlenmekten hoşlanıyordu. Hoştan hoşlanmak türemiş yapılı bir fiildir. Ağaçtan kopardığı kirazları afiyetle yedi. Yemek fiil köküm dı di görülen geçmiş zamanım olduğu için basit yapılıdır diyorum ve Ceyhan seçeneğini işaretliyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan fiilin yapısı yanlış ifade edilmiştir diyor. Adana seçeneğine bakıyorum. Sabahtan akşama kadar kitap okumuş. Okumak fiil köküm mış mış duyulan geçmiş zamanım basit fiil doğru. Babam bu sabah erkenden kalktı dediğimde kalkmak fiil köküm dı di görülen geçmiş zamanım olduğu için basit yapılıdır diyorum ama karşısına türemiş yaptığı için yanlıştır diyorum. Bu dizedeki altı çizili fiillerin yapı özelliği hangisine sırasıyla verilmiştir diyor. Hemen bakıyorum. Geçiyor, geçmek fiil köküm yor şimdiki zaman olduğu için basit yapılıdır diyorum. Çekiliyor da çekmek fiil köküm çekmekten çekilmek olduğu için yapım eki almıştır ve türemiştir diyorum. Bir kadının suya değiyor ayakları demiş. Değmek fiil köküm yor şimdiki zamanımı aldığı için basit yapılıdır diyorum. Basit türemiş basit Ceyhan seçeneği doğru seçeneğimizdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı fiil kullanılmıştır diyor. Bakalım. Freni boşalan kamyon ağaçlık alana doğru gidiyordu. Gitmek fiil köküm, yor şimdiki zamanım, dı di görülen geçmiş zamanım basit yapılıdır diyorum. Uzun uzun düşündü ve sonunda bizimle gelmeye karar verdi. Karar vermek anlamca kaynaşmış birleşik fiilim. Bu arada bunlar deyimler de olabilirdi. O yüzden Bursa seçeneğini işaretliyorum.
Bu metindeki numaralandırılmış cümlelerin hangisine kurallı birleşik fiile yer verilmiştir diye sormuş. Hemen kurallı birleşik fiillerimi hatırlayalım. Yeterlik, sürerlik, tezlik ve yaklaşmaydı. Bu yüzden 3. seçenekteki 3. cümlede bakıyoruz. Uygulayabilir, ebilmek yeterlik fiilini aldığı için kurallı birleşik fiile yer verilmiştir diyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiile yer verilmemiştir diye sormuş. Adana seçeneğine bakıyorum. Ünlü sanatçı yarınki konserini iptal etti. Etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı fiille kurulan birleşik fiil olduğu için Adana seçeneğinde vardır diyorum. Ceyhan seçeneğinde ısrar etti, döndüremedi. Yine ısrar etmek var. Döndüremedi de döndürebildiğinin olumsuz olduğu için yine yeterlilik fiili de kullanılmış diyorum. Annem doğum günümü üst komşumuzda davet etti. Davet etmek yardımcı fiille kurulan birleşik fiilim olduğu için Bursa seçeneği basit yapılıdır diyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı birleşik fiil kullanılmıştır diyor. Anlattığım fıkra hoşuna gitti. Hoşuna gitmek anlamca kaynaşmış birleşik fiilime giriyor. Bir banka oturmuş bizimle dalga geçiyordu. Dalga geçmek yine anlamca kaynaşmış birleşik fiilim. Biraz sohbet ettik, havadan sudan konuştuk. Sohbet etmek yine yardımcı fiille kurulan birleşik fiilim. Ceyhan seçeneğinde sorunun cevabını bilemedi, morali bozuldu. Bu olumsuz durumlarda hemen, hemen olumluya çeviriyorduk. Bilemedi'nin olumlusu bilebildi olduğu için yeterlilik fiilim yani kurallı birleşik fiilim kullanılmıştır diyorum. Evet, numaralı cümlelerin hangisinde tezlik fiili kullanılmıştır? İ vermek tezlik fiilimin ekiydi. O yüzden dördüncü cümlemde imzayı atıver tezlik fiiline yer verilmiştir diyorum. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan birleşik fiilin çeşidi yanlış verilmiştir diye sormuş. Müşerref teyze bizlere ailesinden bahsetti. Aslında bu bahis etmek yani ünlü düşmesine uğradığı için birleşik yazılmıştır. Ses olaylarında ünlü düşmesi ya da türemesi olduğu zaman birleşik yazıyorduk zaten. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir. Doğru. Kurul ticaret odasının seçimlerini yok saydı. Yok saymak anlamca kaynaşmış birleşik fiil doğru. Sonunda kararından vazgeçti. Vazgeçmek anlamca kaynaşmış birleşik fiilim ve otobüsten indi. İndi de basit yapılı bir fiilim olduğu için burada herhangi bir sürerlik fiili yoktur. O yüzden cevabım Ceyhan. Bu dizelerde aşağıda birleşik fiillerden hangisine örnek vardır demiş. Bakıver, bakıver, i vermek tezlik fiiline örnek olarak verilmiştir. 8. sorumda yeterlik fiil numaralanmış cümlelerin hangisi diğerlerine farklı bir anlam katmıştır? Çığ kopabilir, dağın eteklerinden yürürken çok dikkatli olmalıyız. Burada ihtimal anlamı katmıştır. Gerekli hazırlıkları henüz yapmadık. Turnuvaya geç kalabiliriz. Burada yine ihtimal anlamı katmıştır. Havalar ısınırsa bu sahil kasabasının nüfusu artabilir. Yine ihtimal anlamı katmıştır. Beni belediye başkanı seçerseniz bu şehrin sorunlarını rahatlıkla halledebilirim. Burada ebilmek, gücü yetmek, yeterli olmak anlamında kullanıldığı için Denizli seçeneğinde farklı bir anlam katmıştır diyorum.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan kurallı birleşik fiil yanlış ifade edilmiştir diyor. Dalındaki hiçbir gülü, menekşeyi, yasemini koparamam. Hemen olumluya çeviriyorum. Koparabilirim. Ebilmek olduğu için yeterlilik fiilidir. Doğru. Turistler tarihi yerleri geze dursun. E durmak sürerlilik fiili. Doğru. İçerisi çok sıcak oldu. Montunu çıkarıver. İ vermek az önce de görmüştük. Tezlik. Bu tür karikatürler 1910 yılından bu yana yapıla gelmiş. E gelmek sürerlilik fiiliydi ama yaklaşma yazmış. Yanlış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil vardır diyor. Akşam olunca iki tane bol kaşarlı pizza sipariş ettik. Sipariş etmek yardımcı fiille kurulan birleşik fiilime girdiği için Adana seçeneğimi işaretliyorum. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinde örnek vardır demiş. Komşumuzun bostanından kopardığımız domateslerle salça yapabiliriz. Yapmak fiil köküm, ebilmek yeterlilik fiilini kullandığı için yeterlilik fiilim de kurallı birleşik fiil kategorisinde işlenmektedir. 12. soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiilin olumsuzu kullanılmıştır diyor. Ayfer'in babası herhangi bir işte çalışmıyormuş dediğimde çalışmak fiil köküm. Evet, burada mımi olumsuzluk olarak kullanılmış ama basit fiilin olumsuzu olarak kullanılmış. Benden birleşik fiil istiyordu. Henüz hazırlanamadım. Biraz daha bekler misin? Hemen olumlu yapalım. Hazırlanabildim. Ebilmek yeterlilik fiili olduğu için burada yeterlilik fiilinin olumsuzu, yani kurallı birleşik fiilin olumsuzunu örnek gösterilmiştir. Bu yüzden Bursa seçeneğini işaretliyorum.